Merhaba sevgili birinci sınıflar, ikinci grup seslerinden I sesine geldik. Haydi birlikte heceleri ve kelimeleri okuyalım. I, N, I, N, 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 N. I, T, I, T, It, It, It. I, L, I, L, Il, Il, Il. I, K, I, K, Ik, Ik, Ik. Şimdi sıra sizde. I, R, I, R, Ir, Ir, Ir. Benimle birlikte tekrar edin. N, I, N, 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 N. Harikasınız çocuklar. Bir sonraki sayfayı geçelim. T, I, T, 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 I, T. L, I, L, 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 I, L. K, I, K, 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 I, K. R, I, R, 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 I, R, R. Süpersiniz çocuklar. Şimdi K hecemizin yanına R sesi gelirse kır, kır, kır şeklinde okuyabiliriz. K, R, kır.
T hecemizin yanına R sesi gelirse tır, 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 tır şeklinde okuyabiliriz. Sıra sizde çocuklar, siz tekrar edin. K, bunun yanına L sesi gelirse kıl, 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 k, l, kıl, kıl. T, I, tıl, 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 T, I, tıl, tıl, tıl. A, bunun yanına N, A, N. Birleştirelim. Anı, anı, anı. A, R, A, R, arı, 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 arı. Al, tı, al, tı, altı, altı. Ar, tı, ar, tı, artı, artı, artı. K, T, K, T, katı, katı, katı. At, lı, at, lı, atlı, atlı, atlı. At, kı, at, kı, atkı, atkı, atkı. A, tık, a, tık. Birleştirelim. Atık, atık, atık. Tar, tı, tar, tı, tartı, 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 tartı.
Tır, nak, tır, nak, tırnak, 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 tırnak. A, nıl, a, nıl, anıl, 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 anıl. Ta, rık, ta, rık, ta, rık, tarık, tarık, tarık. Tır. Bunun yanına tıl, tır, tıl, tır, tıl, tırtıl, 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 tırtıl. Tat, lı, tat, lı, tatlı, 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 tatlı. Harikasınız çocuklar. Bu şekilde dersimiz bitti. Bugün öğrendiğimiz bütün kelimeleri bol bol tekrar edin. Ne kadar tekrar edersek o kadar da hızlı öğreniriz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.